A Para'ya Güvenli Hayat programına hoş geldiniz. Efendim bugün hepimizin hayatında oldukça önemli yeri olan araç sigortalarını konuşacağız. Ve araç sigortalarında son dönemde sıkça tartışılan fiyat artışlarını da yine gündeme getireceğiz. Bugünkü konuğumuz bu alanın en uzman isimlerinden biri olan Maher Holding Sigortacılık Grup Başkanı Sayın Ahmet Yaşar. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Barış Bey.
Ahmet Bey, trafik sigortaları son dönemde oldukça çok konuşuluyor ve fiyat artışları da çok konuşuluyor. Öncelikle ama ben şeyden başlamak istiyorum. Her araç sigortası konuştuğumuzda trafik sigortası ile kaskonun arasındaki farkı bize kısaca bir anlatmanızı rica edeceğim. Sonra da konuya girelim.
Evet. Kısaca özetlersek trafik sigortası bir sorumluluk sigortası. Dolayısıyla sizin trafikte bulunduğunuz sürece başkalarına, üçüncü şahıslara vereceğiniz maddi ya da bedeni zararları kapsayan bir sigorta türü. O yüzden de zorunlu, bir kamu sorumluluğu gerektiriyor çünkü. Kasko sigortası ise tamamen sizin kendi aracınıza ait zararları karşılayan, aracınızın uğrayacağı kusur sizde olsun olmasın zararları karşılayan bir sigorta türü. O yüzden de ihtiyari sizin isteğinize bağlı.
Evet. Çok teşekkürler. Şimdi etrafımda da tüm arkadaşlarım ve yakın çevremdekilerden de duyduğum son dönemde araç sigortalarında fiyat artışlarından bayağı bir kitle şikayetçi. Önce bunları bir nedenlerini sıralayalım istiyorum.
Evet.
Neden bu kadar fiyat artışı oldu? Daha sonra detaylarına ineriz.
Evet. Şimdi tabii araç sigortalarını yine demin başlangıçta olduğu gibi ikiye ayırmamız lazım.
Evet.
Trafikte ve kaskoda. Şimdi kasko ile başlayacak olursak aslında elbette ki primlerde bir artış söz konusu ama bir yandan baktığımızda da bir indirimden bile bahsedebiliriz. Niye bahsedebiliriz? Çünkü evimizin önünde 2 senedir duran bir aracımız olduğunu düşünelim. Bu araçlarımızın değeri neredeyse işte ortalama C segment bir araçtan bahsedelim. 2 sene önce 100 bin lira olan bir araç bugün 300 bin liralar seviyelerine geldi değeri.
Evet.
Dolayısıyla bizim varlığımızın değeri, yani korumaya çalıştığımız varlığımızın değeri 3 katına yükseldi. Siz diyelim ki araç 100 bin lirayken 1000 lira prim ödüyor idiyseniz ve bugün bu prim 1500 lira ya da 2000 lira olduysa baktığınız zaman %100 ya da %50 bir artıştan bahsedebiliriz. Ama diğer taraftan baktığınızda aracınızın değeriyle ödediğiniz kasko sigorta primini mukayese ettiğinizde aslında bir indirimden bile söz edebilirsiniz. Tabii ki bir indirim değil, bir artış var ama buradaki esas artış sizin varlığınızın değerindeki artıştan kaynaklanıyor.
Ve teminat altına alınan değerin de büyümesinden de bahsediyoruz tabii.
Evet, evet. Çünkü sonuçta kasko poliçelerinde biliyorsunuz çok uzun zamandır artık bedel yazmıyoruz.
Raiç değer diyoruz. Yani hatta şöyle oluyor ki sigortacılar sizin aracınızı sigortalarken aracınızın değeri diyelim ki 200 bin lira. O 200 bin liralık araç için size prim veriyor sigorta şirketi. Ama geçtiğimiz yıl yaşadığımız örnekte olduğu gibi biliyorsunuz özellikle bu çip krizi, üretim, pandeminin getirdiği koşullar ve kurlardaki yükseliş sebebiyle hem araç bulunamadı, biliyorsunuz sıfır tedarik zinciri bulunamadı, hem de araç değerleri normal artışların ötesinde bir artışla arttı.
Tedarik zinciri bozulması nedeniyle, evet.
Dolayısıyla sizin varlığınızın değeri arttı. Sigortacılar ne yaptılar? 200 bin lira için prim aldıkları bir araç için belki de artık bir aracın pert olması durumunda 400 bin lira ödemek durumunda kaldılar. Aslında böyle baktığınız zaman birazdan trafiği de konuşacağız. Gerçekten reel anlamda sigortacılar belki de sattıkları ürüne maliyetlerini en az yansıtan ya da işte primini en az artıran, fiyatını en az artıran sektörlerin başında geliyor. Belki birinci sırada bu konuda gerçekten sigortacıları biraz anlamamız lazım.
Evet. Evet. <clears throat> Tabii <clears throat> bir de şey durumu var. Yani ben duyduğum kadarıyla Türkiye genelinde 74 ilde zaten %100 yani verilen teminatla hasar ödemelerinin miktarı şeyi geçmiş. Yani toplanan primi tutarını geçmiş durumda.
Evet, evet.
Yani dolayısıyla orada da öyle bir durum var. Aslında bir hani bir nevi bu havuz çok önemli bir havuz. Tabii ki herkes sigortasını yaptırsa ve havuz da genişlese çok daha iyi olur ama bir yandan da sigorta şirketleri aslında zarar yazdığı bir yer haline geldi mi?
Özellikle trafik sigortaları açısından baktığınız zaman evet, yani geçtiğimiz yılı sigorta şirketleri 2,5 milyar lira teknik zararla tamamladılar. Yani hatta mali gelir tarafından aktarılan gelirler de dahil olmak üzere buna rağmen 2,5 milyar lira teknik zararla kapattılar ve trafik branşında kar eden, teknik kar yazabilen bir sigorta şirketi yok. Yani geçtiğimiz yıl sigorta şirketleri aldıkları her 100 liralık prime karşılık 125 lira gider yazdılar. Bu da en iyi koşullarda. Yani bu rakam daha da yüksek olduğunu söyleyen arkadaşlarımız var. Dolayısıyla sigorta şirketleri trafik branşı başta olmak üzere gerçekten çok da iyi günler geçirmiyorlar.
Hı hı. Tabii bir de yani tüketici açısından bakmak lazım.
Evet.
Yani bir anda sigortaya verdiğiniz para %50-60 arttığı anda bir çekinme oluyor ama şunu da hesap etmek gerekiyor mu sizce? Örnek üzerinden gidelim. Aracınız var. Bir Allah korusun bir küçük de olsa bir kaza yaptınız.
Sadece sigorta bedeli kadar belki tampona para vereceksiniz, değil mi? Yani ya da işte dikiz aynasına para vereceksiniz.
Tabii ki sigorta primi kadar.
Yani çünkü hasar, evet, sigorta primi kadar. Çünkü kazalar sonucu oluşan hasarların ödemesi de arttı, değil mi?
Tabii ki. Ya şimdi demin şeyi söylediniz yani sigortacılık sonuçta büyük sayılar kanunuyla çalışan ve havuz mantığıyla çalışan.
Evet.
Yani aslında kumarla sigortacılığı ayıran şey bu. Yani siz tek bir tane riski sigortalarsanız hani onun hasar görüp görmeyeceği kumara girer.
Evet.
Ama siz büyük sayıları oluşturur ve bir havuz oluşturursanız o havuzu da yönetebilirseniz işte bu sigortacılık faaliyetidir. Şimdi böyle baktığımız zaman elbette ki biz topladığımız fonlarla, topladığımız primlerle hem risk yönetimi yapıyoruz hem fon yönetimi yapıyoruz. Dolayısıyla özellikle trafik sigortaları açısından baktığımız zaman uzun soluklu, uzun kuyruklu, yani zaman aşımı sürelerinin 10 yıl olduğunu dikkate alırsak sigortacılar 10 yıl boyunca bu topladıkları primleri, fonları yönetmek zorundalar. Çünkü bunlar emanet para hükmünde olan paralar, yani sigortaların bizlere emanet ettiği ve hasar gördüklerinde de onların hasarlarını, zararlarını, işte sorumluluklarını karşılayacağımız, tazminatlarını ödeyeceğimiz fonlar. Şimdi böyle baktığınız zaman kasko sigortalarında dediğiniz gibi bugün bir sigorta primi sadece o aracın tamponunu karşılamaya bile yeterli değil. Ama bu bir dayanışma, bu bir havuz olarak gördüğümüzde bunu, evet, kaza yapanlar olacak, yapmayanlar olacak ve sigorta şirketleri topladığı fonlarla, primlerle bu hasarları karşılıyor olacaklar. Ama özellikle pandemi sonrasında yaşanan hem bu işte üretimle bağlantılı, çip kriziyle bağlantılı süreçlerde ve işte kurlardaki artışlarla bağlantılı süreçlerde biliyorsunuz maliyetlerde özellikle hem araç bedellerinin artışında hem yedek parça maliyetlerinde %80'lere varan civarda artışlar söz konusu oldu.
Emtia fiyatlarında da artış oldu. Evet.
Evet. Bunu trafik sigortaları özelinde baktığımız zaman biliyorsunuz asgari ücrette 2021 yılında %22 civarında, 2022 yılında %50 civarında artış söz konusu.
Evet.
Şimdi vatandaşlarımız, bizi seyreden sigortalılarımız şunu şöyle algılamasınlar. Sigorta şirketleri çalışanlarına ödedikleri ücret için asgari ücreti dert etmiyorlar. Elbette ki biz çalışanlarımızın çok yüksek gelirler elde etmesini istiyoruz. Ama trafik sigortalarında en önemli kalemlerden bir tanesi bedeni hasarlar. Yani trafik kazalarında yaşadığımız vefat, kalıcı sakatlık hasarları.
Sakatlık ya da vefat hasarları.
Ve buradaki en önemli parametre asgari ücret. Asgari ücretle bu tazminatlar hesaplanıyor. Dolayısıyla siz satmışsınız, poliçeyi bitmiş ve sonrasında yapılan hesaplamalarda mesela sadece asgari ücretteki bu %50'lik artış çok ciddi oranda mesela sektöre 8 milyarlık trafik sigortaları açısından yük getirdiği hesaplamalarda konuşuluyor. Dolayısıyla böyle baktığımız zaman hani birçok unsur sigortacıların maliyetlerini artırıyor durumunda.
Hı.
Bir de tabii şunu da düşünmek lazım. Yani tamam fiyatlarda bir artış oldu ama bunları aşağı çekecek yollar da var.
Var, evet.
Örneğin daha dikkatli araç kullanırsanız eğer veya sigorta ya poliçedeki bazı şeyleri çıkarırsanız, yani esnek sigortadan bahsediyorum, modüler tarafından bahsediyorum işin.
Evet.
Aşağı çekme ihtimaliniz de var değil mi? Yani bunu da bir, yani illa full sigorta yaptırmak zorunda da değilsiniz.
Elbette ki. Elbette ki. Şimdi buraya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum Barış Bey, izin verirseniz.
Evet.
Bir kere şimdi trafik sigortalarını konuştuğumuzda tavan primlerdeki artış fiili zam anlamına gelmiyor.
Evet, buyurun. Evet.
Yani direkt sigortalılarımızın ödeyeceği primlerden bahsetmiyoruz. Şimdi biliyorsunuz trafik sigortası zorunlu bir sigorta türü.
Evet.
Bu zorunluluk sadece sigortalılarımız açısından değil, sigortacılar açısından da, sigorta şirketlerimiz açısından da zorunluluk içeriyor. Dolayısıyla az önce ne dedik? Araç çok büyük bir park. Birçok segment var, birçok marka var, birçok sürücü var, işte sürücü cinsiyeti var, sürücü yaş grubu var.
Araç yaşı var.
İşte 81 tane ilimiz var, 970 tane ilçemiz var, beldelerimiz var.
Evet.
Dolayısıyla çok sayıda segment var. Dolayısıyla bu tavan ne işe yarıyor? Evet, bize bir çıpa oluyor. Bize otorite diyor ki bu tavanın üzerinde primlerle satış yapamazsın sigortalarımıza. Ama zaten sigortacıların rekabet sebebiyle de her zaman bu tavanı kullandığını söyleyemeyiz. Yani tavanın altında primlerle sigortacılar satış yapıyorlar
Hatta neredeyse tavandan satan yok diyebiliriz değil mi yani?
diyebiliriz tabii.
Evet.
Havuzda bir takım riskli sigortalar havuzunda tavan kullanılıyor ama onun dışında rekabet ortamında tavan kullanılmıyor.
Evet.
Ama tavan ne işe yarıyor? Şimdi demin de söyledik yani kumar sigortacılık. Şimdi ben her segmentte satış yapamayabilirim ya da her segmentte aracı sigortalamamış olabilirim. Mesela ben kendi sigorta grubumdan, sigorta şirketlerimden örnek verecek olursak biz motosiklet sektöründe mesela %65 pazar payına sahibiz trafik sigortalarında. Dolayısıyla o benim çalıştığım, iyi bildiğim, birlikte olduğum bir alan.
Uzmanlaştığınız.
Evet. Ama diyelim ki bir çekici benim portföyümde çok fazla yoksa ben işte orada neyi kullanıyorum? Tavan primi kullanıyorum ki benim diğer sigorta şirketlerim, o alanda uzmanlaşmış sigorta şirketlerim rekabetle zaten orada gerekli primi veriyorlar. Yani bizi seyredenler şunu anlamasınlar. Kamuoyunda şöyle bir yanılgı oluyor. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Sigorta Emekli Düzenleme Denetleme Kurumumuz bir düzenleme yaptı ve aylık 1,5 olan artış oranını 2,25'e çıkarttı.
Evet.
Bu şu demek değil. Bütün sigorta şirketleri otomatik olarak primleri %2,25 artırdı diye bir şey değil. Bu tavandaki artış söz konusu. Ama bugün maliyetleri dikkate aldığımızda yaşadığımız maliyetlerle biz sadece 2021 yılında yani asgari ücrette, kurda, diğer giderlerde meydana gelen artışları biz henüz Ağustos 2022'ye kadar kapatabilecek durumda değiliz. Ve 10 yıllık bir zaman aşımı sürecinden bahsediyoruz.
Yıl başında %21 diye yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
%21 seyyanen artış yapıldı.
Evet.
Ama bizim tabii sektör olarak beklentilerimiz var bu alanda.
Tavan primdeki artışla ilgili. Ama demin de söylediğim gibi bu direkt sigorta primlerinin zam olarak yansıdığı anlamına gelmiyor.
Tabii.
Rekabet sebebiyle ve herkesin uzmanlık alanı sebebiyle sigorta şirketleri zaten ilgili alanda, ilgili segmentte rekabet gereği piyasa fiyatını ayrıca belirliyorlar. Biz burada aktüerel teknik bir konudan ve aşamayacağımız, yani üzerine çıkamayacağımız bariyerden bahsediyoruz.
Tabii oradaki artış oranını da şunu hatırlatalım. Yani 2.25, 1.5'tan 2.25'e bir artış. Yani 75 baz puanlık bir artış.
Evet, 75 baz puanlık bir artış ve yine belirtmekte fayda görüyorum.
Baz puanlık bir artış. Evet.
Bu otomatik bir artış değil. Yani tavan primdeki artış
Evet. Evet, evet. Yani tavandan olmak zorundalığı yok.
değil. Ve zaten piyasa ortalamalarına baktığınız zaman belki de yani biz o tavan ortalamalarını sektör olarak tutturuyor olabilsek belki çok daha iyi noktada olacağız.
Hatta yapan da yok. Evet. Evet.
Zaten rekabet her alanda olduğu gibi bu alanda da sizin direkt tavan primlerini kullanmanızı engelliyor. Bir de söylediğim gibi sigorta şirketlerinin de satış politikalarını belirlemede bu tavana ihtiyaçları var. İşte ayrışabilmek açısından.
Tabii bir de bir yandan sigorta şirketlerinin maliyetlerini aşağı çekici ve aynı zamanda tabii onların da primleri de ucuzlatıcı yeni teknolojiler de çıkıyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani örneğin bundan 10 yıl önce şeyi konuşmuyorduk. Bir kaza anında cep telefonuyla onu bildirmek ve hemen arkasından işte bir gün sonra hemen hesabınıza paranın yatması gibi şeylerden bahsetmiyorduk.
Evet. Evet. Evet.
Ama artık bunlar da var. Ya bunlar da aslında sigorta şirketlerinin teknoloji sayesinde maliyetlerini azaltması anlamına geliyor. Bu ve buna benzer teknolojiler yaygınlaşıyor mu ve yaygınlaşırsa bunun tüketiciye yansıması nasıl olur?
Evet. Şimdi az önce sorduğunuz soruyla da paralel birlikte cevaplandırayım bunu. Şimdi özellikle kasko sigortalarında ürün çeşitlendirmemizi söz konusu. Şimdi trafik sigortalarında tabii ürün standart bir ürün. Sadece mevcut maddi teminat limitini ya da işte bedeni teminat limitlerini ihtiyari mali mesuliyet sigortalarıyla artırabiliriz. İlave poliçelerle ya da ilave teminatlarla sigortalarımız bunları artırabilir. Ama kasko sigortalarına geldiğiniz zaman biliyorsunuz ürünün çeşitleri var. Şimdi işte geniş kasko sigortası var, kasko sigortası var, işte dar paket var, tam kasko ürünü var ve muafiyetli kaskolar var, kısmi kaskolar var. Bunu sigortalımız çeşitlendirebilir. Tabii Türk tüketicisinde genel olarak bir alışkanlık var biliyorsunuz. Biz en fonksiyonel, evet, en fonksiyonel cihazı almak isteriz kullanmayacak olsak bile.
Bizimkiler full severler. Evet. Evet.
En fonksiyonel cihazı en uygun primle ya da fiyatla almayı biz tercih ederiz. Dolayısıyla kaskoda da çok sayıda çeşit türev ürün olmasına rağmen sigortalarımız genellikle full. Hani aslında işte tam kasko ya da geniş kasko diye
Evet.
Tabir edilen.
Literatürde adlandırılan ama halk dilinde full kasko olarak bilinen kasko paketini tercih ediyor sigortalılarımız. Elbette ki bu artan primler ve artan maliyetlerle bağlantılı olarak şunu yapabilirler. Yani mesela diyebilirler ki ya nasıl sağlık sigortalarında bu yavaş yavaş oturmaya başladı. Bazen evet, tamamlayıcı sağlık örneğinde olduğu gibi ya da ya ben işte her soğuk algınlığında, her eczaneye gittiğimde her ilacımı da sigortadan karşılamayayım.
Tamamlayıcı sağlık örneğinde olduğu gibi.
Ben zaten hemen hızlıca cebimden alıyorum. Ya da işte sosyal güvenliğim var, oradan karşılıyorum diyebilirlerse burada da mesela işte ufak tefek işte garajdan çıkarken arabanın tamponunu sürttüm, yani büyük hasara uğramayan ya da estetik bir takım kusurlarla ya da işte tapajla kapatabilecek kusurlarda sigorta şirketine gitmeyeyim dediklerinde o zaman ya muafiyetli sigortalar alabilirler ya işte başka bir takım kasko sigorta çeşitleri alabilirler. Böylece kendi uzmanlıklarına, yani sürüş uzmanlıklarına bağlı olarak zaten kusur karşı tarafta olduğunda trafik sigortası devreye giriyor biliyorsunuz. Dolayısıyla büyük hasarlardan kendilerini koruyabilmek için de diğer kasko ürünlerini karşılayabilirler. Ama biz şunu görüyoruz, genellikle prim artışları sigortalının sistemden çıkması şeklinde oluyor. Tabii kim sistemden çıkıyor? İyi sürücüler sistemden çıkıyor. İyi sürücüler sistemden çıktığında geriye kalanlar için hayat daha da zorlaşıyor. Çünkü evet, bizim için de zorlaşıyor, geriye kalanlar için de zorlaşıyor.
Sizin için de hayat daha zorlaşıyor tabii. <laughs> Evet.
Çünkü dediğim gibi sigortacılık bir havuz. Havuzu yönetiyoruz hep birlikte. Nasıl ki bugün hani bir piyango bileti aldığınızda herkes bilet alıyor ama işte ikramiye belli kişilere çıkıyor. Burada aslında tam tersi. Şimdi hasar belli kişiler yaşıyor ama iyi sürücüler de sistemde olduğu sürece toplam prim maliyetleri aşağıya iniyor. Ama mutlaka hasar alacak kişiler sistemde kalırsa bu sefer zaten primler giderek artıyor ve tazminat rakamlarına doğru gidiyor. Yani egzajere ederek anlatıyorum biraz ki sigortalılarımız şunu iyi anlasınlar. Yani biz aslında penetrasyonu artırdıkça, çünkü trafikte %80 olan penetrasyon sigortalılık oranı kaskoda %20-25'ler seviyesinde. Halbuki biz kaskoluluk oranımızı da artırdığımızda bu primlerin aşağıya gelme ihtimali daha da artıyor. İyi risklerin de sistemde kalması gerekiyor. Böylece hep birlikte daha az primlerle sigorta satın alabilelim.
Çok teşekkürler Ahmet Bey. Kusura bakmayın, programımızın sonuna geldik.
Estağfurullah.
Aslında konuşacak çok daha konu var ve hani bu konuyu konuşsak herhalde bir iki saat daha konuşuruz.
Evet, yıllardır konuşuyoruz, konuşmaya devam edeceğiz.
<laughs> Konuşmaya devam ederiz. Evet. Çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağ olun. Efendim bugün Ahmet Yaşar'ı konuk ettik. Araç sigortalarında, kasko ve trafik sigortalarındaki yeni gelişmeleri değerlendirdik. Umarım faydalı olmuştur. Haftaya yine aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle.